Levent Üsteğmen'in beni çağırmış. Ben gidiyorum abi. Abi ben gidiyorum dedim.
Ha? Tamam tamam sen git. Ben buraları süpürürüm.
Neyin var abi, dalgınsın?
Yok bir şey Ekrem. Gece uyuyamadım. Belki ondandır.
Bakar mısınız?
Buyur bacım.
Ben şeye gelmiştim.
Yoksa siz de hemşire misiniz?
Ben mi? Ha, yok, yok değilim.
Yani eğer hemşireysen az önce bir hemşire aldık, geç kaldınız.
Yok. Ben buraya Arif Balkan'ı görmeye geldim.
Uy, Arif abinin ziyaretçisi misiniz?
Evet. Nasıl görebilirim kendisini?
Sen gel böyle, gel bacım gel. Gel ziyaretçi parkına geç, ben çağırtırım onu, gel.
Arkadaşlar, meslek edinme eğitimi sizlere sivil hayatınızda da yardımcı olacak. Asker ocağında öğrendiğiniz meslekle belki de baba ocağınızı da tüttüreceksiniz. Askeri birlikler dayanışmanın merkezidir. Bu arkadaşlarımız sizlere mesleklerini öğretmek için gönüllü oldular. Sizler de öğrenmek için. Hepinize kolay gelsin.
Oh kebap işi vallahi. Allah herkesin gönlüne göre verdi. Eğitimden nöbetten yırttık.
Ya olur mu Burder ya? Meslek öğrensek fena mı yani? Ne demişler? Meslek altın bileziktir.
Hadi be, erkek adam bilezik takar mı hiç?
Aman öğrettikleri de sanki bana çok matah meslek. Bana sanki geliyorlar çalgıcılık, pilotluk, mühendislik öğretecekler. <laughs> Hiç. Laf karın doyurmuyor kardeşim. Onu dinlesek ne olacak, dinlemesek ne olacak? Allah marangozunu hoca yapmışlar. Odun muyuz la biz?
He.
Aman burderler ya, abartıyorsunuz ya. Sanki sonunda sınav yapacaklar. Yapmayın ya.
Ya abicim öğreneceğiz de ne olacak sanki? Kafada boşu boşuna yer kaplayacak. Yürü.
Yürü abi.
Arif Balkan, ziyaretçi parkında bekleniyorsunuz. Arif Balkan, ziyaretçi parkında bekleniyorsunuz.
Gözün aydın Arif abi. Ziyaretçin gelmiş. Hayırdır abi, gitmeyecek misin?
Gidilecek gibi değil Seyfi kardeşim. Çok uzak.
Bunları yemeklerden sonra tok karnına birer tane içeceksin. Bundan da günde bir tane al.
Tamam.
Tamam mı?
Teşekkürler hemşire hanım.
Hadi görüşürüz.
Asker! Bu ne hal? Ben görmesem ortalıkta toytarı gibi dolaşacaksın.
Aa, ne oluyor ayol? Bu ne asabiyet?
Aman tanrım. Bu ne güzellik. Asker, ben bu söylediğimi içimden mi söyledim? Ya.
Sizin tansiyonunuz mu çıktı nedir? Gelin bir tansiyonunuza bakalım isterseniz. Ama ilk önce arkadaşınızdan lütfen özür dileyin.
Ne ödül canım? Koskoca uzman çavuş erden özür diler mi? Kapı önünü kaybol bakayım buradan.
Emredersiniz komutanım.
Dilemez mi? Aman ben ne bileyim, askerlikten hiç anlamam ki. <laughs> Uzman çavuş ne oluyor? Albay gibi bir şey mi?
Evet, öyle de denilebilir.
Aç bakalım düğmelerini.
Daha yeni tanıtmıştık. Ben adını da bile bilmiyorum.
Ay ne yapıyorsun ayol, kol düğmelerini. Nabzına tansiyonuna bakacağım.
Ha, öyle yani. Bu arada kendimi tanıtayım. Ben Yusuf. Uzman Yusuf.
Sultan bende, Sultan hemşire.
Herhalde bundan evvel melektiniz. Pardon. Demek yeni hemşire sizdiniz.
Hı hı. Hemşireliğim eski. Burada yeniyim. Daha önce hiç birlikte olmamıştım.
İnşallah bundan sonra hep birlikte oluruz.
Efendim?
Birlik. Birlik derken askeri birlik. Yani bizim birlikten bahsediyorum. Bu arada askerlikle ilgili hiçbir şeyden anlamıyorsunuz ya, tam yerine geldiniz. Bakın, uzman tavuk. Yani askeriyeyle ilgili her konuda uzman olan insan. Önemli insan yani. Albay gibi bir şey. Bu konuda ben size yardım edebilirim. Şimdi ilk ders askeriye.
Arkadaşlar, bir kütükten nasıl sandalye yaptık baştan bir hatırlayalım.